Merhaba arkadaşlar. Mart ayı zen açılımınız için buradayız. Mart ayı genel açılımınızda hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Ayrıca her gün günün evrensel numerolojik değerleriyle ilgili oldukça keyifli açılımlar yapıyorum. Size katkı sağlayacak açılımlardır. İzlemek isterseniz kanalımın video arşivinden izleyebilirsiniz. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Mart ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi sırasıyla alalım. Burası belirleyici enerjimiz. Şöyle yapacağım. Dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, genel açılımınızdan geliyorum buraya. Kesinlikle artık duygusal olarak dalgalanmaya bir son vermeniz gerekiyor ve bir şeyleri sonlandırmanız gerekiyor. Yani orası kesin ve zihinsel olarak <clears throat> berraklaşmayı başarmanız gerekiyor. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi, şunun da ne olduğunu merak ediyorum. Tamam, bunu da alacağım. Evet, artık bireysel gücünüzü, sağlıklı bireysel ve ruhani gücünüzü kucaklamanız gerekecek. Sizin elinizde. Buraya sırtınızı döndüğünüz ölçüde çünkü yaşamın içerisinde savrulursunuz. Buraya sahip çıkması gereken, burayı derlemesi gereken, geliştirmesi gereken sizsiniz. Tüm bireyler gibi, her birimiz gibi. Peki. Sizler için tasarlamış olduğum iki ayrı setten destek istiyor olacağım. Biri 44 kartlık deste, tüm çizimleri ve metinleri bana ait olan ve rehber kitapçığıyla size ulaşan dönüşüm kartları. Diğeri 78 kartlık yine tüm metinleri bana ait olan frekansını yükselt enerji kartları. Her iki setimin de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut. İzlemek isterseniz alışveriş linkleri her zaman videonun açıklama kısmında bulunuyor. Bu grubun sahibi terazi burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mart ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Spesifik bir şekilde almak istiyorum. Şunu da alacağım.
Ve bu grubun sahibi Terazi burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı, frekansını yükselt enerji kartını Mart ayı için sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şöyle alacağım. Şimdi enerji kartları kolektif açılımlar şahsi açılım gibi olmayacağı için bazıları bir gruba, bazıları bir diğer gruba gidiyor olabilir. Ona göre değerlendirilsin. Olur mu? Yüzlerce insan izliyor sonuçta. İfade edemiyorsanız susun. İletişimde sükunete çağrılıyorsunuz. Belli ki bir süredir birilerine bir şeyler anlatmaya çalıştınız. Yani durduğunuz yeri anlatmaya çalıştınız, anlamlarınızdan, değerlerinizden bahsettiniz. Anlamadılar. Şimdi hep söylüyorum ya, Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir deyişi var biliyorsunuz. Ne kadar anlatırsan anlat, karşındakinin anladığı kadarsın. Şimdi bireyler eğer durduğunuz yeri anlamıyorsa, iletişimin bir üstünlük kurma çabası bir üstünlük kurma aracı olmadığını biliyoruz, değil mi? İletişim uzlaşma aracıdır. O zaman ne yapıyoruz? Uzlaşamadığımız noktada iletişimde sükunete geçiyoruz. Erkimizi o alanda harcamıyoruz. Oradan erkimizi geri alıyoruz. Çünkü burada enerjinizi çarçur eder hale gelirsiniz bir süre sonra yorulursunuz. Buna gerek olmadığından bahsediliyor. Karanlıkta aydınlık, ışığı hissetmeye çağrılıyorsunuz. Zaten genel açılımınızdan geliyoruz buraya. Biraz <clears throat> depresif hissettiğiniz görülebiliyordu orada. Zorluklar yaşanmış olabilir her birimizin tecrübe edebileceği gibi. Ama artık ışığa odaklanma zamanı. Artık mesela biliyorsunuz gece ne kadar karanlık olursa olsun şafak onu takip edecektir. Işık yetişecektir her zaman karanlığa ya da burada bir lotus çiçeği gibi artık çamurun içinden gün ışığına doğru başınızı kaldıracaksınız. Suyun üstünde tutacaksınız başınızı artık. Yani karanlıkta boğulmama gerekliliği duygu yönetimiyle alakalıdır. Ve artık belli ki depresif bir duygusal varoluş hiçbirimize hizmet etmeyeceği gibi size de hizmet etmiyor. Tamamen iç referanslı olma. Bu seni ilham, yeni deneyimler ve değişimden uzaklaştırabilir. Tamamen dış referanslı da olma. Bu seni kalbinin bilgeliğinden ve yaşam amacından uzaklaştırabilir. Dışarıya sor, dinle, değerlendir ama izin ver son karar iç referansından gelsin. Yaşam denge üzerine kurulu ve bu referans dengesi en önemli alanlardan biridir. Burada zaten iç referansınızdan rehberlik alma zamanının geldiği size söyleniyor varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde.
Şimdi çok iç referanslı, aşırı iç referanslı olduğumuzda birileri bize projeksiyon tuttuğunda yani değişime kapalı tutumlarla yaklaşıyoruz. At gözlükleriyle yaklaşabiliyoruz. Dolayısıyla yeni deneyimlerden kopuyoruz. Çok dış referanslı olduğumuzda da birilerinin kanıları, yargıları, eleştirilerinin gelip bizi kalbimizin bilgeliğinden koparmasına izin vererek yolumuzdan ayırmasına izin veriyoruz. Bu denge önemli. Hayatın herhangi bir alanında yüzüne sertçe kapanan kapıları zorlama. Şimdi yine genel açılımınızdan geliyorum. Burada da yapmanız gereken en akıllıca eylemde görüyoruz bunu. Artık belirli konularda son noktayı koyma zamanı gelmiş. Bir artık kesin oldu, doğrulandı. Sonsuz ihtimal ve potansiyele ve dahi seçeneğe sahip olduğunun farkında ol. Affedin canlar, ben şimdi devamlı konuştuğum için bazı çakra aktif olduğunda hava yutuyorum ve böyle esler veriyorum. Mazur görün beni. Bir daha okuyorum. Hayatın herhangi bir alanında yüzüne sertçe kapanan kapıları zorlama. Sonsuz ihtimal ve potansiyele ve dahi seçeneğe sahip olduğunun farkında ol. Son noktayı koymak ve bir şans daha vermek arasındaki farkı anlayabilecek bilgeliğe sahipsin. İçinde her daim doğru vurgularla konuşan, burada bakın o işte. Ve hep daha iyi ve daha da iyi olmanı isteyen esas sesi, içsel GPS'ini takip et. O ki seni ulaşman gereken doğru yola yönlendirecek olandır. Burada kesinlikle artık içinizdeki sesi dinleyeceksiniz. Bir şeyler size hizmet etmez olmuş. Özellikle ilişkilerle ilgili bir durum olduğunu burada görebiliyorum. Bazı, yani büyük çoğunluk için görebiliyorum. Ve bazı başka konular da vardır ayrıca size hizmet etmeyen. Artık geride bırakma zamanı gelmiş. Temel enerjiye baktığımızda tutku, heves, coşku, motivasyon ve yüksek inançla bir yolu arşınlamaya başlamanız gerekiyor. Karar verdim, yola çıktım. Yeni bir başlangıç yapacaksınız yalnız burada. Taze bir yolculuk bu. Şimdi herkesin tutku duyduğu mevzular farklılık gösterecektir. Ayrıca yolun içerisinde sadece bir konuyla ilgili tutkulu bir ilerleyiş olması gerekmez. Hem bireysel varoluşunuz, hem bazı yetenekleriniz, bazı projeleriniz, her ne istiyorsanız burada önemli olan o canlı, coşkulu, taze yolculuğu başlatmak. Mart ayı itibariyle odaklanmanız gereken temel enerji bu. Buraya geldiğimizde dirençleriniz kısmında şimdi birçok açıdan değerlendirmekte fayda var. Size hizmet etmeyen, dengeli alışverişi yaşayamadığınız bir ilişkiden uzaklaşmaya karşı direnç gösteriyor olabilirsiniz. Kapılar defalarca yüzünüze sertçe kapanmıştır ama siz halen daha o son noktayı koymak ve bir şans daha vermek arasındaki farkı algılamakla ilgili direnç yaratıyorsunuzdur burada.
Bir. İkincisi, dengeli ilişkilere karşı direnç olabilir. Herhangi bir kategoride alma verme enerji dengesinin olabilecek en homojen olması gerektiği şekilde açığa çıktığı ilişkilere karşı direnç. Yani ya çok alma ya çok özverili davranıyorsunuzdur ya da çok dramatik tutumlarla beklentili davranıyorsunuzdur ilişkilerin içinde. Dolayısıyla buradaki dengeye karşı direnç açığa çıkıyordur. Ne çok almak, ne çok vermek, ne çok tutmak, ne çok saçmak, ne alanı erozyona açmak, ne de birilerinin alanını gasp etmek. Burada neler olduğunu siz bileceksiniz ya da itimat yitirmiş olabilirsiniz böylesi dengeli bir ilişkiye, ilişki kategorisine herhangi bir anlamda. Yani dünyada böyle güzel paylaşımlar yoktur. Dünyada işte sevgi, bir aradalık, paylaşım zordur. İnsanlar kötüdür gibi kodlar vardır alanınızda. Bu tür bir inanç sistemleri geliştirmişsinizdir. Birer inanç sistemi geliştirmişsinizdir. Ve hak edişle ilgili sağlıksız kodlarınız vardır. Aslında temelde burada birey dipte derinde bunlara ulaşılması zor algıladıkça hak edişle ilgili sağlıksız kodlar yaratır. Oysa ki bu benim hakkımdır, buna değerim, bunu hak ediyorum ve sevilesi bir insanım şüphesiz. Sevgiyi dengeli bir şekilde paylaşmayı hak ediyorum, kalbimi açıyorum. İtimat gerekir burada. Bu direncin kırılması için hepsini değerlendireceksiniz. İlla aşk meşk olması gerekmez. İlişki dediğimizde, yani sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge dediğimizde evlatlarımızla olan ilişkimize kadar gider. Önce kendi kendimizle olan ilişkimizden başlar. Önce öz sevgi, önce güzellikleri hak ettiğimize dair ve dengeli ilişkileri hak ettiğimize dair inanç ve itimat. Ondan sonra diğer insanlarla olan ilişkilerimiz zaten ancak o şekilde dengelenebilir. Aksi takdirde biz kendimizi sağlıklı bir şekilde sevmeyi başaramadığımız sürece, değer vermeyi başaramadığımız sürece ya alanımızı suistimale açıyoruz ya da çok dramatik tutumlarla açığa çıkıyoruz. Çünkü devamlı onaylanma ihtiyacı hissediyoruz. Devamlı işte birileri bize sevdiğini ispatlasın şeklinde güç savaşlarına girebiliyoruz karşımızdaki bireylerle. Manipülatif olabiliyoruz, dayatmacı olabiliyoruz. Bin bir türlü hali var buranın. Sarkaç iki uçta gidip gelir. Herkesin tutumu değişkenlik gösterecektir. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin burayı. Onun dışında burada <clears throat> sükunet içerisinde, affedin, içsel sorumluluk seviyeniz. Şimdi yine iki açıdan değerlendirmek istiyorum. Çünkü herkes şu an hayatın içerisinde bir kariyer ya da eğitim ya da yetenek, hizmet, hedef, amaç, ürünle ilgili bir odağa sahip olmayabilir. O zaman bireysel varoluşunuzla ilgili bu tutuma sahip olmanız gerekiyordur. Çünkü buradan 9'a gittiğinizde kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş, kendi tek başınalığını bir ceza gibi değil ödül gibi algılayan bir varoluş, kendine yatırım yapmış, ruhen, zihnen, bireysel gelişimi, yeteneklerine geliştirmekle ilgili kendine yatırım yapmış, kurban zihniyetinden son derece uzak olduğu için güçlü bir şekilde köklenmiş ve yaşamın bolluk bereketini yaşar hale gelmiş bir bireysel güç açığa çıkar 9'da. Şimdi kimi burası artık içsel sorumluluk seviyeniz. Bunu geliştirmekle ilgili sabırla, burası sabır, adanmışlık, umut, emek, çaba, süreç yasası. Yani gözünüzü sonuca dikmeden bu alanı geliştirmekle ilgili emeğinizi açığa çıkarmak içsel sorumluluk seviyeniz. Diğer grup için ise hem bu, çünkü iç içe geçer, bunu ayıramayız. Az önce bahsettiğim bireysel varoluşun gücünü ayıramayız buradan. O ve yanı sıra ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer, neyi güçlendirmek istiyorsanız somut, elle tutulur. Onu da aynen bahsettiğim karakterde sabırla inşa etmeniz gerekecek. Yani enerjinizi hak etmeyen alanlarda harcamaya bir son vermeniz gerekiyor. Ya da enerjinizi yanlış sahalara akıtmaya bir son vermeniz gerekiyor artık. Burada toparlayacaksınız enerjiyi. Sükunet içerisinde, aman içsel sorumluluk seviyeniz bu, beni affedin canlar. Olabiliyor, dilim sürçüyor. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu ise yine bakın genel açılımınızda da vardı. Bu duygusal anlamda canlanmaya hazırım demeniz gerekiyor. Hazırım, bunu siz yapacaksınız. Kimse sizin kalbinizin içini açıp canlı, neşeli, huzurlu, keyifli, umutlu duygular yerleştiremez. Bunu siz yapacaksınız ve burası tekrar bakın, tekrar başlangıç zihniyeti var burada. Kapanış gerekiyor. Bu grubun sahibi dostlarımız, bir devri kapamanız gerekiyor. Ve böylesi coşkulu bir duygusal varoluşu yaşamak, hem sükunet içerisinde bunu kabul etmeniz gerekiyor. Depresif duygular, atalet, olumsuzluk, işte cesaretsizlik, umutsuzluk, cansızlık, keyifsizlik size hizmet etmez. Bütün bunları ışığa çevireceksiniz burada. Pırıl pırıl coşkulu duygular, bir çocuk gibi meraklı, heyecanlı, umutlu, keyifli, öğrenmeye açık, maceraya açık bir tutumla hem duygu durumunuzu güçlendirip frekansı yükselteceksiniz hem de bir yolculuk başlatılacak burada. Korkularınız bölümünde ne görüyoruz? Ben hiç bana acı veren bir döngüyü geride bırakamayacak mıyım? Şimdi bakın, belli ki burada bir tür öğrenilmiş çaresizlik, kurban zihniyeti veya şehit kompleksiyle mücadele eden bir grup var büyük ölçüde. Burası zaten sizin sorumluluğunuz. Bir. İkincisi, bütün şu ana kadar konuştuğumuz bütün her şeyi sırasıyla yerine getirdiğinizde zaten ileriye doğru gitmiş olacaksınız. Şimdi burası, siz kaotik bir kara parçasını geride bırakmakla yükümlüsünüz. Size eziyet eden bir sabotajcı bir zihin yapısı veya toksik insan enerjileri, ikisi de açığa çıkabilir bunun öncesinde. Kılıç beşlisi ikisini de anlatır.
Hem sizi yaralayan, yüzeyde kalan, duygularınızı içselleştiremeyen, kaba saba, hırslı, rekabetçi, öfkeli, kibirli, kıskanç, empati yoksunu insan enerjilerinde anlatıyor olabilir. Ve dahi sabotajlı zihin yapısı, yani kendi kendini yetersiz algılayan, kaygı içerisinde olan, başarısızlık korkusu, zafiyet içerisinde kalma kaygısıyla zayıf titreşen, zafiyetli bir zihin yapısı, sabotajlı zihin yapısı işte yani. İkisini de anlatıyor olabilir. Bunlardan uzaklaşamama kaygısı var burada. Siz uzaklaşacaksınız. Bunlardan ileriye doğru gitmeyi, kendimi seçiyorum demeniz gerekiyor. Kartın kendisi bir cevap mahiyetinde zaten. Kendimi seçiyorum. Daha salih bir zihin yapısıyla ilerlemeyi seçiyorum. Depresyondan çıkarak özgürleşmeyi seçiyorum. Çünkü buradan sonra duygusal detoks da başlar. Eşit derecede. Çünkü zihin sakinleştikçe duygular da dengelenmeye başlayacaktır. Burada varılacak noktaya varmamışsınızdır ama güzelliklere ilerlediğinizi biliyorsunuzdur. Tünelin ucundaki ışığı görürsünüz. Buradan korkmak yerine bunu aktive etmeniz gerekecek. Bir noktada takılıp kaldınız belli ki. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Zihinsel berraklık farkındalıkla dolu. Net, berrak iletişim, dürüst iletişim, akıcı iletişim, üsluba dikkat ediyoruz tabii ki. Kırıcı, yaralayıcı, öfkeli, fevri, öngörülemez bir iletişimden bahsetmiyoruz burada. Sakin bir üslupla, etik, ahlaki bir iletişim. Kendinizi birilerine karşı dürüstçe ifade etmeniz gerekiyor olabilir. Ama burada önemli olan kılıcı gördüğünüz an bir şeyler kesilip atılacak tekrar. Yolculuk sırasında ayağınıza dolaşabilecek her kim ya da ne varsa artık hoşça kal demeniz gerekiyor. Yine ve bunun sonucunda yaşayacağınız zihinsel berraklık, bilgelik boyutuna ulaşacaksınız. Yani bunu yapmanız gerekiyor. Artık hani bayağı değişik değişik şekillerde anlatılıyor. Buraya geldiğimizde ise varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde zaten burada bahsettik. Sizinle her daim içinizde doğru vurgularla konuşan, daha iyi ve daha da iyi olmanızı isteyen esas sesi duyacaksınız burada. Sakinleşeceksiniz ve içsel GPS'inizi takip edeceksiniz artık. Size yol gösteriyordur çünkü konuşuyordur. Bu dönem kapandı, bu ilişki sana hizmet etmiyor, bu zihinsel yapı sana hizmet etmiyor. Çok ağdalı duygularla mücadele eder hale geldin, artık duygularını derle. Sağlıklı ilişkileri hak ediyorsun.
Konuşuyordur iyiliğiniz için. Duyacaksınız artık. Kim bilir ne anlatıyor. Herkesin içsel rehberliğinin sohbeti farklı, öyle değil mi? Ve bunu da yani ekstra aldım, setten ayrılıyordu. Bireysel ve ruhani gücünüzü açığa çıkarabilmek için tüm gölge taraflarınızla yüzleşmeniz gerekir burada. Yok sayamazsınız, ignore edemezsiniz, etrafından dolaşamazsınız. Çünkü öyle yaptığınız sürece güçlenirler. Tüm erkinizi onlara teslim edersiniz. Özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, terk edilme korkusu, yalnız kalma korkusu, onaylanmama, reddedilme korkusu, kibir, öfke, kıskançlık, bağışlayamama, rekabet, hırs. Yani çok geniş kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, kurban zihniyeti, zilyon tane hali var değil mi? Hepimizin alanında açığa çıkabilecek gölge yanlarla yüzleşeceksiniz, sevgiyle yüzleşeceksiniz ve seni görüyorum korku, seni görüyorum terk edilme korkusu, seni görüyorum kibir, seni görüyorum bağışlayamama, seni özümün ışığıyla şifalandırmayı seçiyorum. Ondan sonra erkinizi geri alacaksınız onlardan. Yani burada biraz bu anlamda güç kaybı yaşadığınızı görebiliyoruz. Hepimizin başına gelebileceği gibi dönemsel olarak, çünkü yaşadığımız olaylarla birlikte iniş çıkışlarda dalgalanabiliyoruz. Önemli olan her seferinde o dalgalanmanın üzerine çıkabilmektir. Çünkü onun üzerinde olabileceğimizin farkında olmamız kıymetlidir ve süreci yönetmemiz, varoluşumuzu, sürecimizi, yolumuzu, yolculuğumuzu yönetmek bizim elimizdedir. Başka kimse bizim için yapamaz. Biz yönetmediğimiz sürece de yönetilen oluruz bu hayatta. Birileri ya da bir şeyler bizi yönetir, hayatımızı yönetir hale gelir. Tahmin ediyorum özetledim. Seviyorum canlar sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.